Merhabalar Cenk Bey.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz öncelikle bizleri ağırladığınız bu yoğunlukta fırsat bulup bizleri davet ettiğiniz için. Sizleri tanıyabilir miyiz kısaca? Sektörle ne zaman nasıl tanıştınız?
Tabii. Ee, Cenk Bahadır Başkan ben. Ee, yaklaşık on yıldır doğal taş sektöründeyiz. Ee, son beş senedir de e, özellikle porselen e, ürünlerin uygulama e, ve montaj kısmında hizmet veriyoruz. E, genelde e, nihai tüketici ve mimarlık ofisleriyle çalışıyoruz.
Hı hı.
E, mutfak tezgahı, e, masa, T V ünitesi gibi ürünleri oluşturuyoruz.
Ürün çeşitleriniz bunlardan mı oluşuyor?
E, evet, yani e, bir evin içerisinde ihtiyaç duyabileceğiniz taşla alakalı e, her türlü alanda uygulama yapıyoruz. Bunların içerisinde masa, sehpa, mutfak tezgahı, e, T V ünitesi, şömine kaplamaları, zemin kaplamaları birçok alanda hizmet veriyoruz.
Peki sizin mermerlerinizin özelliği nedir?
E, bizim ürünlerimiz tamamen porselen. E, aslında mermerden ve kuarstan ayrışan özellikleri e, ısıya karşı çok dayanıklı olması, aynı zamanda e, leke tutmaması ve çizilmemesidir.
Sildiğimiz zaman üzerindeki leke çıkıyor değil mi?
Tabii e, yani örnek veriyorum çay lekesi ya da vişne suyunun lekesi e, ya da limon lekesi gibi gıda bazlı veya asit, kimyasallar, deterjanlar yüzeye zarar vermemekte. E, çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz.
Çok güzel. Bu da tercih edilme sebebiniz ve başarınızın sırrı oluyor aslında diyebiliriz.
Evet, evet.
Kaç kişilik bir ekibiniz var peki?
Şu an otuz kişilik bir kadromuz var. Bunların hepsi kendi alanlarında uzmanlaşmış ustalar. Ee, satış sonrası hizmet anlamında da beş kişilik bir ekiple çalışıyoruz.
Oldukça profesyonel bir ekiple devam ediyorsunuz.
Çünkü evet, müşteri memnuniyeti bizim için önemli İnşallah.
E, hizmetleriniz ve başarılarınız daim olsun. Bizleri davet ettiğiniz için de çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.